Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta. Bu benim scooter'ım. Ve bu da sihirli çantam. <laughs> Bu da Benekli'nin en sevdiği atıştırmalığı. Benekli, buraya gel. Neredesin Benekli? Onu bulmamda bana yardımcı olur musunuz? Onu çağırmak için Benekli, gel buraya deyin.
Benekli gel buraya.
Bu harika. Fakat daha yüksek sesle seslenmelisiniz.
Benekli gel buraya. Benekli gel buraya.
Merhaba Benekli. Bak, bende ne var? Senin en sevdiğin atıştırmalık. Leziz kemik. Hav. <laughs> Enteresan. Benekli beni nereye götürüyor acaba? Ah, duydunuz mu? Bu ağlayan da kim? Bu civciv. Acaba bu civciv neden üzgün? Anneni mi kaybettin? Hadi gel, bulalım onu. Civcivin annesi kim biliyor musunuz? Tavus kuşu mu? Saksağan mı? Yoksa tavuk mu?
Tavuk.
Bildiniz, tavuk. Bu civcivi annesinin yanına kümese götürmeliyiz.
Ben navigatör, hey adresi bana sor. Gideceğin yeri bilmiyorsan hadi hemen gel bana sor. Her adresi ben bilirim, en kestirme yolu çizerim. Ah, oh, oh.
Hey, navigatör, tavuğun kümesi nerede söyleyebilir misin?
Kapıdan geçin. Yola devam edin. Traktörü göreceksiniz. Yolun karşısına geçin. İşte burada tavuğun kümesi.
Teşekkür ederim hey. Nasıl gidecektik? Kapı, traktör, kümes.
Kapı. Traktör. Kümes.
<laughs> Benekli, civciv. Macera zamanı. Oh. Haklısın Benekli. Bu bir kapı. Bak. Burada İngilizce kapı yazıyor. Onu açmak için İngilizce açıl demeliyiz. İngilizce öğrenmek için neye ihtiyacımız var? Buldum. Sözlük.
Merhaba, hello, bonjour, hola. Keşke bir sözlüğüm olsa. Ben Bay Toki karşında, yüksek sesle sor bana.
Tolki, bize söyler misin? İngilizce açıl ne demek?
Oh.
Açıl. İngilizce'de open.
Tolki'yi duydunuz mu? Open demelisiniz.
Open!
Yüksek sesle. Kapı sizi duymuyor.
Open!
Yaşasın. Yaptınız. Yardımınız için teşekkür ederim. Civciv. Anneni en kısa zamanda bulacağız. Sonra neyi bulacaktık hatırlıyor musunuz? Navigatör Hey ne demişti?
Kapı! Traktör! Kümes!
Doğru. Şimdi traktörü bulmalıyız. Ho, ho. Ho, ho. Bakın. Traktörün kasasına 9 havuç koymalıyız. Peki. 9'a kadar sayabilir misiniz? Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aferin. Şimdi bu 9 havucu traktörün kasasına koyalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
İşte yaptık. Benekli, civciv. Hadi yola devam. Hah, işte tavuk kümesi burada. Kapıyı çalalım. Durma, sen de vur.
Yaşasın! Civciv annesini bulmakta yardım ettik. Artık eve dönme zamanı. Bye bye. Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta. Bu da sebze çorbası. <laughs> Bu benim sebze çorbam olacak. Bakın, içine patates, beyaz lahana, pancar, soğan. Oy, havuç nerede? Ben onu çekmeceye mi koydum? Burada mı? Hayır! Hatırlıyor musunuz? Tencerenin içine hangi sebzeleri koymuştum? Patates, beyaz lahana, pancar, soğan. Doğru. Bunların içinde havuç yok. Belki Benekli havucun nerede olduğunu biliyordur. Onu çağırmak için bana yardım edebilir misiniz? Bunu yapmak için ne söylemelisiniz? Benekli, gel buraya. Evet, ama daha yüksek sesle seslenmelisiniz. Daha yüksek, daha yüksek sesle lütfen. Benekli, gel buraya. Benekli, bu havuç benim sebze çorbam içindi. Biliyorsun, köpekler havuç yemezler.
Leziz kemik.
<laughs> Bu benim sihirli çantam ve bu da Benekli'nin en sevdiği yiyeceği kemik kurabiye. <laughs> Çorbam için havucu nereden bulabilirim? Havuçlar nerede yetişiyor biliyor musunuz? Oyun parkında mı? Ormanda mı? Bahçede mi? Bahçede! Bahçede! Doğru. Oraya nasıl gidebiliriz? Hadi navigatöre soralım.
Ben navigatör, hey adresi bana sor. Gideceğin yeri bilmiyorsan hadi hemen gel bana sor. Her adresi ben bilirim, en kestirme yolu çizerim.
Merhaba navigatör hey. <laughs> Navigatör, bahçeye nasıl gidebiliriz?
Evden çıkın. Mağazanın önünden yürüyün. Yolun karşısına geçin. Ve işte sebze bahçesi.
Teşekkür ederim hey. Benekli. Macera zamanı. Evet Benekli. Orada parlak bir şey var. Bir para. Çok güzel. Üzerinde bir yazıyor. Hadi onu yanımıza alıp gidelim. Bahçeyi nasıl bulabileceğimizi hatırlıyor musunuz? Navigatör Hey ne söylemişti? Mağaza, yol, bahçe. Doğru. Hadi mağazaya doğru gidelim. İşte burası mağaza. Benekli, başka bir para daha buldun.
Burada yazan rakamı biliyor musunuz? 2. Doğru. Evet. Lezzetli bir şeyler satın alabilirsiniz. Ama kim bize paraları saymakta yardımcı olacak? Hesap makinesi.
Hey, bir şeyleri sayamadın mı? Çok basit, 1, 2, 3, 4, 5. Sayıları söyle, düğmelere bas. Doğru cevabı bul. Doğru cevabı bul. Doğru cevabı bul.
Kalki. Bizim üzerinde 1 ve 2 yazan paralarımız var. 1 artı 2 ne kadar ediyor?
1 artı 2 eşittir 3. Ta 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 tam ta tam.
3. Teşekkür ederim Kalki. 3 numarayı görüyor musunuz? Doğru Benekli. İşte 3 numara. Biz dondurma alabiliriz. Çok lezzetliydi. Şimdi nereye gitmeliydik? Hatırlıyor musunuz? Mağaza, yol, bahçe. Doğru. Yola doğru gitmemiz gerekiyor. Bekle Benekli. Kırmızı ışık yanarken yolun karşısına geçmemeliyiz. Bana söyler misin Benekli? Hangi ışık karşıya geçmemiz gerektiğini söylüyor? Yeşil. Teşekkür ederim. Hatırladın mı Benekli? Yaşasın! Yeşil yandı. Hadi gidelim.
İşte bahçeye geldik. Buradayız. Hadi havuç bulmaya gidelim. Hayır Benekli. <laughs> O bir beyaz lahana. Havuçların gövdesi toprağın altında, yeşil yaprakları ise toprağın üstünde yetişir. Şimdi eve gidebiliriz. Hadi havucumuzu da tenceremizin içine koyalım. Lezzetli bir sebze çorbası yapıyorum. Ya senin en sevdiğin çorba hangisi? Ne çorbası? Yüksek sesle. Ben seni duyamıyorum. <laughs> Evet, ben onun lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yardımın için teşekkür ederim. Bir sonraki sefere görüşürüz.